Anby, Silver Soldier, Soldier Zero, oyunun en iyi karakteri. Şaka şaka şaka. Ona ne isimle hitap ettiğin fark etmez. Şimdi sadece otur, burgerinden büyük bir ısırık al ve benimle karakterin nasıl oynanacağını öğren. Ama en başta odadaki kocaman Harumasa kılığındaki filden bahsedelim. Hepimizin elinde daha yeni bedava verilmiş bir Harumasa varken neden Anby? Çok güzel bir soru kardeşim. Karakterin kişiliği, animasyonları ve hikayesi kesmiyorsa tabii ki aradaki hasar farkına bakmamız lazım. Trigger olmadan Anby mükemmel oynanan bir Harumasa'dan yaklaşık yüzde on daha fazla hasar vuruyor. Takıma Trigger'ı eklediğimizde bu fark daha da artıyor tabii. Bunun üzerine Anby oynaması Harumasa oynamaktan katlarca daha rahat ve kolay. Trigger mı? O da ne ya? Anby'den sonra gelecek Limited beş yıldız karakter ve tamamen Anby'nin yanında oynanmak için tasarlanmış. Birazdan tekrar üzerine değineceğim ama referans olarak şunu söyleyebilirim. Anby Nicole Astra takımında Nicole'ü Trigger ile değiştirmek yaklaşık yüzde yirmi beş bir hasar artışı olacak. Anby oyundaki ilk Aftershock üzerine kurulu karakter. Aftershock mu? O ne peki? Önemli bir şey değil. Götlerinden yeni bir hasar tipi uyduruyorlar. Sadece bir saldırının üzerinde Aftershock yazıyorsa bunu güçlendiren şeylerden etkileniyor. Bu kadar aslında. Ama bu neden mi önemli? Anby'nin core pasifi yüzünden. İşaretlediği düşmanlara karşı Anby'nin hasarı yüzde yirmi beş artıyor. Ve işaretlemek için bir kere dokunması lazım sadece. Asıl önemli olan kısım aynı zamanda Anby'nin crit damage'ını yüzde otuz ile takımdaki tüm Aftershock hasarlarını güçlendiriyor. Kendisi de dahil. Yani crit damage normal bir karakterde olduğundan daha önemli. Evet, kendi dahil tüm takımdaki Aftershock hasarlarını arttırıyor, ne güzel. Sorunumuz ise Anby ilk Aftershock karakteri. Öyle aman aman hasarını arttırabileceği ekstra bir karakter yok. Evet, şu anda Pulchara var ve Anby banner'ı biter bitmez Trigger gelecek. Ama ikisi de bu pasifi kullanmakta pek iyi değil maalesef. Çok hasar vurmuyorlar. Yani ne mi demek istiyorum? Anby'nin değeri gelecekte artabilir. Belki. Umarım. <laughs> Lütfen. Anby'nin additional ability'si takımda ya bir stun veya bir support karakteri olmasını istiyor. Rahat. Crit rate'i yüzde on arttırıyor ve bir de Anby'nin işaretlediği düşmanlar sahada Anby varsa tüm Aftershock hasarlarından daha fazla hasar yiyecek. Evet, tekrar Aftershock karakterleriyle oynanmak istiyorum diye bağırıyor Kite. Kite'nin mantığı basitçe şu. Anby bir düşmana vurduğunda onu işaretliyor. Bu işareti üç bölüme ayrılmış bir telefon bataryası olarak düşünebilirsin.
Anby saldırdıkça bu işaretler şarj oluyor. Bu bataryayı üç parçaya ayırmıştık ya. Her bu üç bölümlük kısımdan birini doldurduğunda Anby bir puan kazanıyor. Ama çok kafana takma bunu çünkü zaten bu puanları asla üçe tamamlamadan kullanmayacağız. Bu bataryayı baştan sona şarj ettiğinde üç puan kazanıyorsun ve sonra üç puan harcayıp üç kere üst üste özel saldırısını yapıyorsun. Bu saldırının sonunda da Aftershock hasarı vuruyor. Bu kadar. Bu saldırıyı da işte special tuşu ile yapıyorsun. Evet, special. X special değil. Yani enerjiye ihtiyacın yok. Bu kadar yani. Pili doldurup üç kere special tuşuna basacaksın. Her bir puanın için bir tık. Bum bum bum. Üzerinde duruyorum. Bu puanları her seferinde üç special ile beraber harcadığına emin ol. Eğer ayrı ayrı atarsan sondaki Aftershock hasarı vuran yıldırımı vurmuyor. Anby'nin basic atakları da diğerlerinden biraz farklı işliyor. Eğer ikinci saldırıdan sonra basılı tutarsan biraz ekstra vuruyor. Aklında tutmakta fayda var bence. Evet, tuşa abanabilirsin, o da bir seçenek ama hani <laughs> parmaklarına yazık. Bir full basic atak kombosu şarjın yarısını dolduruyor. Bunun üzerine saldırıların çoğunun sonrasında sol klik basarak ilk iki basic atağı atlayabiliyorsun. Mesela özel special dashlerinden sonra sol klik ve basılı tutma yaparak komboyu bitirebilirsin. Enerji ile ne yapıyoruz peki? X Special'ını special tuşuna basılı tutarak kullanıyorsun ve bataryayı direkt sıfırdan üçe dolduruyor. Tam istediğimiz şey, beleş üç puan. Ultisi de aynı şekilde yüksek hasar vurmakla beraber aynı zamanda şarjını fullleyip üç puan veriyor. Maalesef ki chain atağı pil doldurmuyor ama olsun o kadar. Ulti de enerji gibi stun vaktine bekletmeni öneririm. Ha, küçük bir tavsiye bu arada. Bence Silver Soldier oynarken ayarlardan hasar rakamlarını kapayın. Etrafta beş yüz tane sayı olmayınca pili takip etmek çok daha kolay oluyor. Verebileceğim başka bir tavsiye ise olabildiğince sık dodge counter kullanmak. Chain'e benzer bir şekilde agresif düşmanlar Anby'nin işine geliyor. Çünkü her dodge counter bataryanın yarısını dolduruyor. İki dodge counter'dan sıfıra fulllemiş oluyorsun. Süper bence. Mesela düşmanın stun barını fulllemeden önce ama fulllemesine çok az kaldığında pili doldurup special'ını kullanma. Diğer karakterle stun window'u başlat, Anby ile chain attack ile gir ve anında üç kere special'a basarak harcayabilirsin. Sonra X special ile o pili tekrar fulle, üç kere special, ulti yine fullenecek, üç kere special ve sonrasında tekrar bir X special'a eğer enerji varsa en azından yine üç tane special. Böylece stun vaktini en iyi şekilde değerlendirmiş olursun.
Tabi takımda hangi supportlar olduğuna göre bufflarını da kullanacak şekilde oynamak en doğrusu. Mesela Nicole varsa X-Special gibi Quick Swap yapabileceğin bir yerde Nicole'e geçip saldırmak lazım. Yani Harumasa oyunun en zor karakteriyken karşısında Anby oyunun en kolay karakterlerinden olabilir. Yapmak gereken şey çok basit. Düşmana koyduğun pili şarj et saldırarak. Sonra üç kere special tuşuna basarak o şarj puanlarını kullan. Bitti. Bu kadar. W Engine seçeneklerine bakalım o zaman ve yine kendi Signature Engine'i tüm opsiyonlara fark atan bir karakter maalesef. Free to play seçeneklere kıyasla Severed Innocence yaklaşık yüzde yirmi iki daha fazla hasar sağlıyor. Ama önceki beş yıldız atak karakterlerinin W Engine'lerine çektiysen de çoğu kullanılabilir. Özellikle Heartstring Nocturne ile Zanshin Herb Case. Diğer durumda en iyi seçenekler craftlanabilen Starlight Engine ile eski event'ten Marco Desire. Matematik ekranda zaten görebilirsin. Drive Disc'lere gelirsek, four Piece için umarım yeni bir set kasmaya hazırsındır. Çünkü bu yeni Shadow Harmony seti direkt Anby için hazırlamışlar. Ama o seti kasarken geçici olarak Woodpecker Electro veya Thunder Metal kullanabilirsin. Hiç sorun olmaz. Sonrasında two piece setlerine gelirsek ilk önerim crit damage için Branch and Blade. Çünkü Anby'nin core pasifi crit damage ile hasarının ekstra arttırmasını sağlıyor hatırlarsan. Ama Electro Damage bonus, crit rate, pen ratio, atak yüzdesi gibi hasarını arttıran diğer two piece setlerinde kullanırsan dünyanın sonu değil sonuçta. Substatlar her zaman daha önemli. Main stat olarak bir, iki, üç sabit zaten. dördüncü slot için ideal olarak crit damage istiyorsun. Çünkü zaten kitinin kendisi ve four piece set bonusu oldukça crit rate veriyor. Gerisini substatlarıyla doldurman lazım ama hani eğer crit rate çok düşük kaldıysa hala tamam crit rate de kullanılabilir. beşinci slotta Electro Damage bonus, atak yüzdesi ve pen ratio. Hangisinin substatları daha iyiyse onu kullan bence. Zaten hangisinin daha iyi olduğu takımdan takıma göre değişecek hep. altıncı slot ise kesinlikle atak yüzdesi. Başka seçenek yok burada. İstenilen substatlar ise klasik D P S statları sırasıyla crit rate ve crit damage, sonrasında da atak yüzdesi. Evet, düz atak ve pen de hasar arttırır ama minimal. Skill önceliklerine gelirsek zaten core pasifini fulle mutlaka. Onunla beraber öncelik special attack, sonra chain ulti, ondan sonra basic attack ve dodge counter'lar eşit önemde ve en son en az kullanacak olan şey asistler. Ve sona yaklaşırken Mindscape sinema kopyalarına da değineceğim. Ama öncesinde Anby'nin hasarını arttırmak için neye çekmeye öncelik vermen gerektiğini söylemem lazım bence. Tabi en başta Anby'nin kendisi, sonra W Engine'i ama sonrasında mutlaka Trigger ve sonrasında Trigger'ın W Engine'i ve üzerine bir de sırasıyla Trigger'ın ilk iki Mindscape seviyesi. Evet, üzücü biliyorum ama Trigger'ın Mindscape kopyaları Anby'nin hasarını Anby'nin kendi kopyalarından daha fazla arttırıyor.
Yani şimdi söyleyeceğim Mindscape'lerin hiçbirine çekmeni önermiyorum. Ama her neyse rehberimizde eksik kalmasın değil mi? M bir Expression'ı bayağı güçlendiriyor. Ekstra hasar vurmanı sağlıyor. Hoş, Pridwen'in matematiğine göre yaklaşık yüzde on beş bir hasar artışı. M iki beleş yüzde on iki crit rate ve artık ulti kullandıktan sonra daha fazla special vuruşu yapabilirsin. altı tane, zevkliymiş. Önceki Mindscape'leriyle toplam yaklaşık yüzde otuz beş bir hasar artışı. M üç tüm skill'lere beleş iki level, toplam yaklaşık yüzde kırk yedi artış. M dörtte ise Anby işaretlediği düşmanların yani herkesin defansının yüzde on ikisini görmezden geliyor. Toplam yaklaşık yüzde altmış beş bir hasar artışı. M beş yine tüm skill'lere beleş iki level, yaklaşık toplam yüzde yetmiş sekiz bir hasar artışı. M altıda ise her altı special vuruşundan sonra sahaya direkt bir bomba düşürüyor. Ve ekranda ne varsa siliyor. Toplam tüm Mindscape'lerle beraber yaklaşık yüzde yüz on bir hasar artışı. <laughs> Her zaman gibi bunlara hiçbir şekilde ihtiyacın yok. Oyunu daha az oynamak için para harcama lütfen. Ve dediğim gibi illa Anby'nin hasarını arttırmak istiyorsan Trigger'a bekletmek en doğrusu. Şimdi de hızlıca bir takımlarına bakalım o zaman Trigger demişken. Yamanın sonunda en iyi takımı Anby, Trigger ve Astra olacak açık ara. Ama Trigger gelmeden önceki en iyi seçeneğimiz ise Anby, Nicole ve Astra. Eğer Nicole diğer takımlarda meşgulse Caesar yerini alabilir. Ve bir sonraki en iyi seçenek olarak da artık Pulchara'ya bakabiliriz. Astra yoksa durum biraz daha zor ama. İşte o boşluğu yine Nicole, Caesar, Pulchara, Lucy ve Rina grubundan hangisi müsaitse onunla doldurabilirsin. Genel olarak takımında Aftershock mekaniği kullanan karakterler isteyen ve neredeyse hep sahada duran bir D P S Silver Soldier Anby'miz. Videoyu bitirmeden Anby'nin ne kadar güçlü olduğuna ve metadaki yerini de açıklamak istiyorum. Anby, Miyabi ve Evelyn seviyesinde değil. Evet, daha güçsüz. Ama bence bu hiç kötü bir şey değil. Ben şahsen her yeni çıkan karakterin oyunun yeni en iyi karakteri olmasını istemiyorum. Güç seviyesi olarak en çok Yanagi'ye yakın, aşağı yukarı belki daha güçlü ve bu kesinlikle yeterli. Ve bitti. Her zaman gibi sona kadar izleyenlere çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Özellikle sorularınız varsa. Hadi şimdi gidelim ve Anby'yi kutlamak için <laughs> iftara burger söyleyelim. Pullarınızda iyi şanslar. Bay bay.